İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu At Navruz'dan güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Aşındıran'dan güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın, kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın. <laughs>